Bayram telaşı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak hayatını kaybettiği olayın nedeni bilirkişi raporuna göre bayram telaşı. Zeyrek'i öldüren havuzdaki kaçak elektrik akımının aslında bilindiği, güvenlik görevlisinin arızayı bayram telaşı nedeniyle Ferdi Zeyrek'e bildirmediği ortaya çıktı. Bilirkişi hazırladığı raporda benzeri ihmaller zincirini ortaya koydu.
Bu ne güzellik!
Olaydan tam da bir gün önce havuzda su kaçağı oluştu. Elektrik panosundaki şalter birden çok kez attı. Sistemdeki olağan dışı bu durum havuz sorumlusuna bildirildi. Kimsenin kesinlikle müdahale etmemesi istendi. Ancak site güvenlik görevlisi arızayı bayram telaşı nedeniyle Ferdi Zeyrek'e iletmedi. Sonrasında tüm Türkiye'yi yasa boğan ölüm yaşandı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak hayatını kaybettiği olayla ilgili iddianame kabul edildi. Bilirkişi raporundaki ihmaller zincirine dikkat çekildi. Rapora göre havuzun yapım sürecinde ve sonrasında denetimler yapılmadı. Enerji odası standartlara uygun değildi ve elektrik aksamları hatalı monte edilmişti. Proje kapsamında süs havuzu olarak onay aldı ancak buna rağmen yüzme havuzu yapıldığı da tespit edildi. Bilirkişi raporunda havuz motorunun daha önce de arıza verdiği ve bakım onarımının yapıldığı bilgisi de yer aldı. İhmal faciasından sonra havuzun yapım ve denetim sürecinde görevli olan kişilerin de aralarında olduğu 10 kişi hakkında iddianame hazırlandı. 15 yıla kadar hapsi istenen sanıklar 5 Aralık'ta ilk kez hakim karşısına çıkacak.